Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. İstanbul'a gitmemize son 5 gün kaldı ve köyde geçireceğimize son 5 günü sizlerle birlikte paylaşacağım. Bugün günlerden pazartesi, Cuma'ya da biletimizi aldık. Toplamda bu haftayı da bitirdiğimizde 50 gün boyunca köyde olmuş oluyoruz. Ha bir de bu sabah ne yaptın derseniz de yürüyüşümüzü yaptık, kahvaltımızı da yaptık, bulaşıklar da yıkandı. Birazdan da valizimizi hazırlamaya geçeceğiz. Şimdi valizimizi yerleştirdik. Şöyle de göstereyim. Yine ufak tefek şeyler kaldı ama onları da diğer günlerde koyacağız. Şimdi ise yine gidiyorum. Bakın hazır buraya gelmişken buraları şu şekilde süslemiştim. Aynı şekilde şurası da yine buraları da süslemiştim dediğim gibi. Burası da anneannemin bahçesi. Şimdi diyeceksiniz ki ne için yine geldin? Boyaları almak için geldim. Birkaç gün öncesinden hazırlamıştım. Boyaları da buraya koydum. Yine sarımsaklarımız da şurada duruyor. Aynı zamanda ayakkabılar da burada. Onları da artık yarın halledeceğiz. Normalde anneannemin evini çizecektim. Fakat oyun daha iyi olduğu için, yani daha çok eğlendiğim için bunu da yarım bıraktım. Ya sadece taslağını atmıştım. Yani bunun boyanması falan gerekiyordu. Bu da o şekilde kaldı. Bir sonraki seneye. İnin diğer tarafında da şu şekilde otlarımız var. Dayım ekmişti. İnekler yemesin diye de şunları da buraya attık. Şimdi bir durum güncellemesi yapalım. Normalde biz cuma günü gidecektik fakat perşembe alındı. Yani İstanbul'a dönmemize son 4 gün videosu olarak başlık şey olacak. Elime de boya bulaşmış. Anneanne, İstanbul'a dönmemize son 5 gün kaldı. Ne düşünüyorsun?
Üzülüyorum kızım. Gideceğiz, ev bomboş kalacak. Tamam mı yavrum? Ben yalnız kalacağım. Siz gidiyorsunuz kuzum.
Bir de Melahat teyze neydi adı?
Melahat teyzem turşu vermiş.
Heh, evet. Melahat teyze yapmış.
O da turşu vermiş. Önce onun tadına bakacak. Eşkidi mi, eşkimedi mi? Al şunu ye. Bir bak bakayım.
Yiyeyim, bu ne?
Şey karnabahar.
Ana gitti. Dur.
Karnabahar yavrum.
Elim hala boyalı ya.
Yani boy olmanın bir şey olur, öldürmez, korkma. Çok güzel.
Aa, benim elim boyalı. İlk defa karnabaharın turşusunu yedim ha.
Güzel güzel. Tuzsuz. Ah.
Buradan da Melahat teyzenin ellerine sağlık diyelim. <laughs> Şu anda makyajımı yaptım ve parka gidiyorum. Şöyle etrafta göstereyim.
Şu anda parktayız arkadaşlarımızla birlikte. Orhan el sallıyor. Aleyna da burada. Aleyna! Aleyna el salla. <laughs> Şimdi parktan geldim ve kedileri besliyorum. Bakın. Sarı kız adı. Geç şuraya. Gel Günü. Şimdi ise köyde geçireceğimiz 2 gecemiz kaldı. Kapının önünde geçiriyoruz. Anneannem de burada. Annem de. Köyümüz de bu şekilde. Az önce geçiyoruz demişim ama yanlış oldu. Oturuyoruz olacaktı. İşte hava daha da kararmışken köyü bir de şöyle göstereyim. Yeni bir günden herkese merhabalar. İstanbul'a gitmemize 3 gün kaldı. Yani 2 gece. Anneannem de burada. Ne yapıyorsun anneanne?
Temiz otu alacağım da çayın yanında yiyek diye. İnin önüne gidiyorum kızım.
Hadi.
Bahçeye gidiyorum, tamam mı?
Tamam, hadi o zaman birlikte gidelim.
Girmiş. Kurtulduk bir yanda. İyi oldu, o ilacı iyi oldu.
Ha.
O ilacı iyi oldu.
Anneannem şu an akrepten bahsediyor.
<laughs>
Göstereceğim onu da birazdan.
Kapının arasından girmiş. O da oradan sonra iyi olmuş, düşmüş, ölmüş kalmış. Aferin sana. Bravo. Niye be huzuru para vereyim de alayım da itlerin karnını <laughs> doyurayım.
Şimdiden annem ekmekten bahsediyor. Burada da neydi bunun adı anne?
Temiz otu. Temiz otu. Bak ne güzel. Daha şuraya koysan şuraya. Anahtarı al da içeriye gir de aç.
Hı hı.
Ben de varayım oraya. Al.
Tamam. Şimdi normalde buranın videosu çekmiştim ama şu başlıkta tekrardan çekeyim. Anneannemin has bahçesi. Çünkü anneannem öyle istedi. Bakın.
Temiz olsun anneannem ya.
Evet. Burada bir tane ağacımız var. Anneanne, isteğini yerine getirdim.
Anneanne. Neyi getirdin?
Buraları çektim.
Ha, iyi yapmışsın. Eriği de çektin.
Aha.
İyi, güzel.
Şimdi ise bir diğer inimize girdik. Bu büyük in değil, küçük in.
Şu kapıyı tutalım.
Şimdi orayı göstereyim size. Şimdi girişimiz buradan. Yukarılarda şu şekilde gözüküyor.
Sildim, süpürdüm buraları, tertemiz ettim.
Evet, anneannem de dayımlara söyleniyor. Şöyle bakın.
Güzel. Güzel tabii.
Buranın yukarısı da böyle. Yine şurada bir oyuk var. Ama etraf çok tozlu.
Bakılmadığında ne olacak yavrum?
Ama zaten burası yakacak. Kışın işte burası iyi oluyor.
He.
Hatta şu tezekler hangi tarafta anneanne?
Kışın
Tezekler. Heh, şunları falan biz taşımıştık.
inekleri. Şunlar işte kışın yanacak.
<laughs>
Şura odun, soba tutturmak için.
Bu inimiz de bu şekilde.
Burayı yakacaklar.
Şimdi az önce girdiğimiz in bu taraftaydı. Burası da büyük inimiz oluyor. Şurada su için yerimiz var. Arkadaşlar sarı kız meğerse bizim inde kalıyormuş. Hatta şurada gördüğünüz halıda. Şimdi bekleyin, onu size göstereceğim. Sarı kız. Anneanneye gitmemize 2 gece kaldı. Bugünü saymazsak da bir gecemiz kaldı. Nasıl hissediyorsun?
Üzülüyorum. Gidecekler, ben yalnız kalacağım diye üzülüyorum. Ne yapayım? Allah hayrına gidip evinize varmak nasip eylesin. Cümlenin yavruları içinde de benim yavrularım yavrum.
Amin.
Zaman gelir, ben de vakti saati gelince ben de geleceğim. Çocuklar gelir beni götür. Yakup mu gelir? Erdal mı gelir? Hangisi gelirse beni götürürler. Gene kışın kavuşuruz inşallah ölmezsek.
Amin.
Ölürsek yok yavrum. <clears throat> Hayrına gidelim.
Ama şey demeyi biliyordun anneme. Hülya bir daha şevvali getirme demeyi biliyordun. Oldu şimdi niye üzülüyorsun?
Ha, öyle. Bir gene de diyeceğim, Hülya'yı diyeceğim, Şevval'i gitme babasıyla kalsın. Sen gel kızım diyeceğim. Biz dönüş yok diyeceğim, <laughs> kavga yapıyor diyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Şimdi parka geldim. Az önce de misafirlerimiz geldi. Hayır. Şimdi oyun arasındayız. Aleyna da burada. Aleyna bak. El salla. El salla Zümra sen de. Merhaba. Şimdi ise her sene geleneğimiz olan hoş geldin yazısına annemle birlikte yürüyoruz. <laughs> Normalde ablamla birlikte bu yolları son günümüzde gezerdik.
<laughs> Evet ya.
Fakat şu an ablam yok ama ablamın yerine de son bir defa burayı geziyoruz, yürüyoruz.
Kuzucuk.
Öyle ablam da izlesin diye bu videoları çekiyorum. Sen ablama bir şey demek ister misin?
Onu çok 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 seviyorum ya. Ay kuzucuğum. O da olsa daha farklı olacaktı ama. Hayırlısı olsun bakalım.
He ya. Bir de 50 gün kalmıştık.
Ciğerim benim. Vallahi ilk defa bu kadar uzun kaldık.
Evet.
<laughs>
Hayırlısı olsun.
Aynen öyle yavrum.
Bir sonraki seneler artık.
Hayırlısıyla öyle. Aynen öyle. Benim küçüklüğümde hep gittiğim yer Söğütler, şu ikisi. Benim yerim.
O iki tane ağacın önü.
O iki tane söğüt ağacı. Benim çocukluğum, benim yerim.
Ne yapardın oralarda?
Piknik yapardım. Orası başka ya.
Başka?
Güzellik.
Yürüyüşten çoktan geldik. Şimdi de dizimizi izliyoruz. Anneannem de burada. Yeni bir günden herkese merhabalar. Şu an saat sabahın 7'si ve taş topluyorum. Acaba hangi taşı İstanbul'a götürsem? Her sene öyle yapıyorum çünkü. Şimdi bir bakalım. Ha bu arada eskiden bu yol normalde kaldırım taşlarıydı. Fakat buralara bunu dökmüşler. O yüzden kolaylık olsun diye ben de buradan seçeceğim. Taş konusunda kararsız kaldım. O yüzden şimdi size şuraya göstereceğim. Burada eskiden yılan çıkmıştı. Burası da işte başkalarının bir zamanlar eviydi. Hatta şuradaki inleri de görüyorsunuz. Eskiden inlerde kalınıyormuş. Şöyle göstereyim. Şu taraftan geldim.
Yerler bu şekilde de. Eskiden burada bir de yılan görmüştük. Şöyle bir bakın. Hatta arka kameradan daha net görürsünüz, durun. Oo, derinmiş. Ay hiç girmedim buraya. Dayımlar olsaydı eğer Erdal dayım beni şuraya götürürdü. Şansınızı küsün artık. Şöyle bakın. Yine burası aşırı ot. Daha doğrusu burası aşırı ottu. İşte ineklere yaylaya yaylaya gitti otlar. Bakın burada bir tane kuyu var. Daha şöyle uzaktan çekeyim. Yine şuradan bakıldığında anneannemin evi gözüküyor. Yani burası yıkılmış yerler. Ama şurası daha ilginç gözüküyor. Yani şuraya girmek isterdim. Burada eskiden kimlerin yaşadığını tam olarak bilmiyorum ama ya baksanıza çok ilgi çekici değil mi? Allah yılan görmeden eve gideriz. Aa, burada bir şey yokmuş. Dışı havalı, içi boş. Bunun da dışı kötü, içi dolu. Şu taşa bakın. Çok güzel değil mi? Pürüzsüz. Neyse. Aa, anneannem de gelmiş. Anneanne. Ne örüyorsun? Çektim çektim. Ha, anneannem bir merak etmiş gelmiş. Allah razı olsun. İçerine girmedim. Dışından gösterdim ama dayım olsaydı inan şuraya girmek isterdim ha.
Gir hadi, ben buradayım. Hadi gir.
Tamam. Annem gir dedi. Hadi gidelim o zaman. Bismillah. Bir şey olsa anneannem hızlı hızlı gelemeyecek ama. Olsun. Hadi bakalım. Oo. Anneanne şurası çok derin. Ne ora? Bismillah. Sabahın 7.30'unda aklına ne geldi mi diyorsunuz? Çok şey geldi. Burası da darmış. Ben de bir şey var sandım ya. Çok bir şey kaçırmamışız. Tamam, içi böyleymiş.
Ne yerler bu şekilde. Şu an hiç bir hayvan gözükmüyor. Yine şuralar işte bildiğim kadarıyla eşya koyma yeri. Ne olsun. Ha, diğeri de böyleymiş. Diğerinin girişi nerede? Bizim evin orada. Neyse boş verek ama işte. Asıl sorun eski insanların buraları nasıl deşip yaptığı bence. Çünkü baksanıza oval gidiyor. Ya da oyuklar var. Ya da kafamın üstüne bakın. Ya da şurası mesela. Çok değişik yani. Şu anki insanlar olsa makinelerle daha kolay yapar ama işte eskiden nasıl yaptılar? Neyle yaptılar? Anneannem de oturacak yer buldu. Anneannem de orada oturuyor.
Kuyun başına oturuyorum.
<laughs> Kuyunun başı, aman dikkat et.
Kuyuya düşersem copulup gider.
<laughs>
Kuyuya düşer.
Evet. Ha, demiş miydim? Bugün köyde geçireceğimiz son gün. Ama bugün yolculuk değil, yarın yolculuk. Öyle yani. Dur biraz şuraya girek. Demedik. Oo, burası daha yüksekmiş. Aa bak. O ne? Burası ne? Giremiyorum. Alan küçük. Ama Erdal dayım olsa buradan geçer. Gerçi ben de geçerim. Ama geçmeyeceğim. Herhalde orası da kapalı ya. Şu tarafta ne var? Kol yetmezliği. Yetmedi kol. Neyse işte. Burası da böyleymiş. Yine eskiden buralarda insanların yaşadığına dair bir pencere de bulunmakta burada.
Burada inekler vardı. İnekler, koyunlar, koyunlar, inekler vardı. Buralara koyun inek tıkılıyordu.
Hı hı.
Şurada eviydi. Burada da otururlardı. Şurada da amcalarının eviydi.
Hı.
Tomarzaya taşıdılar. Burayı böyle yaptılar. Giden sene sığır vardı. İnekleri getirdiler, burada yayıldı, burada yattı.
Hı hı.
Soğuklarda düşünce götürdüler. Evleri de ya bak burada duruyor şeyleri de. Ne pote mi diyorlar, ne diyorlar. O da burada kaldı.
Ha, onlar şurada mı kalıyor?
Ha, he işte burada yatıyordu çoban. Çoban burada yatıyordu.
Ha,
Mallar da burada yatıyordu, tamam mı? Mallar da burada yatıyordu.
anladım.
Sabahleyin erken götürüp yazıyorlardı. Akşam da getirip buraya tıkıyorlardı, tamam mı?
Ha, o şekilde.
Ha, <clears throat> ne öyleydi kızım.
Yani şurası ev değildi.
Oralar in.
İyi de
Koyunlar tıkılıyordu, işler tıkılıyordu, tamam mı? Ev
küçük alan ama oraya nasıl sığdı o kadar koyun?
lan orada var, şurada var.
Sığar da. Koyun öyle çok, öyle çok koyunlar yok.
Aa. Ama bir şey değil mi?
He.
Taşla kapatmışlar içeriği.
Kapatırlar.
Ondan ben anlamadım.
Ha, tabii.
Tamam. Burası ev değilmiş.
He. Evet.
Şu az önce gördüğümüz taşla kapanan yer meğerse ikisi birleşikmiş.
Bir tarafında kuzular vardı, bir tarafında koyunlar.
Ben de ev sandım. Burası salon.
Bak, koyunlar vardı, koyunların yavrusu da o taraftaydı. Ayrı ayrı duruyordu, tamam mı?
Ha, burada koyunlar. Şurada da koyunların yavrusu varmış. Anneannemden öğrendiğimiz daha iyi oldu. Yoksa yalan bilgi veriyordum size. Yalan ne ya? Yanlış bilgi. Heh. Yine köyümüzün meşhur dikenleri ve otları.
Buranın evini uçurdular manyaklar. Bura amcam.
Halbuki güzel. Burası yapılsa saray.
Tabii bura Zekeriya'nın, şura Osman Ağa'nın.
Ha.
Kardeşlerim, iki kardeşim. İki kardeşim. Onların, tamam mı yavrum? Ha. Bir tarafında koyun dururdu, bir tarafta kuzu yavrular, kuzuları dururdu koyunların. Orada şu tarafta da semsili inekleri dururdu. Atı, eşya, ineği dururdu. Bura eviydi. De uçurdular, taşlarını aldılar, götürdüler kamyonlarını. Tomarcıya tekrar ev yaptılar. De ineklerini getiriyorlar, burada yayıyorlar. Akşam getirip buraya tıkıyor. Sabahleyin alıp götürüyor. Burada evleri, Kotof evi diyoruz. Ben diyemiyorum da siz diyorsunuz. Orada da yatıyordu çoban.
Konserve. Konser. O da değil.
Orada da çoban yatıyordu.
Bilmiyorum ben tam. Ha.
Orada da çoban yatıyordu yani.
Sağ olasın anneanne. Bu bilgi için sana teşekkür ederiz.
<laughs> Ha.
Şu an önünü kapadım. Görebiliyor musun?
E?
Ekran. Ha şimdi tamam. Az önce bakamıyordun ya güneşten.
<laughs> Güneşten bakamıyordum, evet.
Şu an tam önündeyim. <laughs>
Güneşten bakamıyordum, doğru. Çok güzel yerler vardı, evler vardı kızım. Hep demişti. Hep kimisi İstanbul'a gitti, kimisi Tomarza'ya gitti, kimisi Kayseri'ye gitti. Evlerini böyle yıktıra yıktıra gittiler, tamam. Sonradan dönüş yaptılar. Kimisi köye yapıyor, kimisi Tomarza'ya yapıyor. Yer olan Tomarza'ya yapıyor.
Ha.
Yer olmayan da geliyor burada evler yapıp şey diyorlar. Yani.
Bence burayı yapmaları daha güzel olurmuş ama.
Bura işte bilişmişler, halbame düşmüş, halbam da bilmem yapar mı yapmam mı. O da Tomarza'da oturuyor, evli orada.
Bu da çobanın kaldığı şey, tam olarak adını bilmiyorum. Ama dıştan bu şekilde gözüküyor. Annemle sabah yürüyüşünden geldik.
Evet.
Nasıl anneanne?
Çok güzel hava, temiz hava, serin.
Evet.
Dolaştık geldik yani. Da yalnızca yürüyemiyorum kalım, yoruldum.
Olsun olsun. Anneannemle birazcık turladık. Yani bugün de neredeyse son günümüz falan öyle bir şey.
Bugün de böyle geçti.
Dediğim gibi. Şöyle göstereyim. Annem burada soğan soyuyor ve ben de valizlerimizle komple yerleştirmeye gidiyorum. Yani baştan sona. Bir daha hiç açılmayacak şekilde. Çünkü yarın nanay.
Şimdi yoğurtlarımız da az önce geldi. Şöyle göstereyim. Anneannem de burada birazdan kovaya koyacak yoğurtlarımızı.
Bismillah.
Şimdi anneanne bunu niye tuzluyorsun?
Hafif tuz atarsan daha lezzetli olur, tamam mı? Tuzsuz da olmaz. İlla ki tuz olacak kızım.
Şimdi şunlardan bir tanesini şuna döktük.
Hı hı. Anneannem boşa mı içirip de yiyor? İşte böyle zahmeti çok. Bak bu süzülmüş ne güzel. Emeğimiz de. Adam süzdü şimdi satıyor bize. Bizimki zor. Onunki de zor. O kolay değil. Bak.
Parka geldim. Birazdan video çekmeye başlayacağım ama ilk olarak oyun. Aleyna bugün son günüm. Ne düşünüyorsun?
Ne diyeyim ki?
Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum ki.
Üzülüyor musun?
Evet.
Peki bu geçirdiğimiz günler nasıl geçti sence?
İyi.
Eğlendin mi?
Evet.
Niye Aleyna'yı kullanayım? Hadi su iç.
Video mu çekiyorsun?
Yok, çekmiyorum.
Bakayım. Gülüp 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 gülüp. Video çekiyor. Gülüp gülüp gülüp.
<laughs> Bugün son günüm. Ne düşünüyorsunuz?
Benim son günüm.
Evet.
Hiçbir şey.
Sen ne düşünüyorsun? Nasıl, eğlendik mi?
Evet.
Cemre sen?
Eğlendik ama üzüldüm.
Artık ben de bir su içebilir miyim?
Biz mi?
Yıllar ben yarım saat konuşuyorduk.
18 veya 20 gün sonra falan.
Gelsinler.
Babam bu Perşembe geliyor.
Ben daha parmak.
Peki memnun kaldın mı?
Evet.
Öğrettiğim oyunlardan falan.
Evet. Video çekmesinden de çok memnun kaldım. Çok teşekkür ederim. Şimdi abla.
Rica ederim. Orhan arkadaşımız da burada.
Ne yapıyorsun?
Orhan bugün son günüm.
Cemre şunu doldurabilir miyim?
Nasıl hissediyorsun? Eğlendin mi?
Evet. Hayır. Eğlendim.
Dur.
Şevval abla.
Yine Ömer kendi haline pet.
Beni güzel şeyler söylemem için
Eğlendim.
<laughs>
Bay bay.
zorluyor.
Hayır, zorlamıyorum.
Şevval abla.
Arkamayın diyen kim lan?
Ömer.
Bu su neden tuzlu?
Merhaba. Ömer Orhan.
Şöyle abla Tara. Geliyor abi geliyor. Allah! Allah size fakirlere sabır versin. Allah! Açtı. Ulti açtı, ulti açtı, ulti açtı.
Öbür taraf.
Şu an körebe oynuyoruz ama kaydırak tadında.
Kaçıyorlar.
Meryem de burada.
Aa!
Merhaba.
Ay gözüküyor musun? Ha gözüküyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
İyi günler hocam.
Şimdi ise çekirdek çitliyoruz. Şu anda saklambaç oynuyoruz. Camiye saklandım. Ve bir yandan da çekirdek çitliyoruz.
Aynen.
Işık niye yok ya?
Evet, şimdi
Lan beni vurdu hain.
Beni mi vuracaksınız?
<laughs> Aşırı.
<laughs> Orhan'ın yanındayız. Orhan, bu geçirdiğimiz süre boyunca nasıl hissettin?
Evet.
Ne oldu?
Güzel.
Eğlendin mi?
Güzel geçti. Evet, çok eğlendim.
Cemre sen?
Ben de çok güzel hissettim. Çok güzeldi oyunlarım. Ve ben bu çiçeği Şevval ablaya vereceğim. Ama aslında yapay çiçek.
Evet. Olsun, ben de bunu hep saklayacağım.
Onu nereden buldun?
Peki başka demek istediğiniz bir şey var mı? Hiç size bir kırgınlık bir şey yaptın mı?
Hayır.
Hayır, yapmadım.
Ama bu çocuk yaptı bana. Kafama bugün taş attı. Sırtıma da top atıyor. <laughs> Evet, o zaman herkes...
Aa, kuruyan çiçeğine baksana.
Eğimsiz bot.
Evet.
Hayır, öbür çiçeğine, telefonun altına koy.
Ha, ona bakacağım birazdan. Hadi o zaman el sallayalım.
Görüşürüz.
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 Bir yıl sonra görüşürüz. Belki tekrar video çekebiliriz.
Evet. İnşallah Allah nasip ederse bir sonraki yıllarda.
İnşallah.
Ha, söz verin bu arada. Köye geldiğiniz ilk gün herkes birbirini arayıp soracak, tamam mı?
Söz.
Söz.
Anlaştık.
Söz değil.
Ay aman sen söz verme. Bugün benim kafama taş attı bu.
Brawl Stars Baba Prosu Ömer.
Neyse hadi görüşürüz.
Kocaman şöyle bir taştı.
Hepsi küçük ananas O4.
Evet. Hadi el sallayalım. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Aleyna ben gidiyorum. Nasıl hissediyorsun?
İyi.
İyi mi hissediyorsun? Hiç üzülmüyor musun?
Üzülüyorum.
Olsun, bir sonraki senelerde artık. <laughs> Eğlendin mi?
Evet.
Seni hiç üzdü mü?
Yok.
Orhan da mutlu.
Kamerayı şey yapalım mı? Böyle ses yapacağım.
Niye zaman ben çekiyorum?
Hadi bakalım. <laughs> Tamam, hadi el salla sen de Aleyna.
Hep bana döktün.
Whee.
Şimdi parktan çıktım, eve gidiyorum. Bu da bizim köyde geçireceğimiz son gecemizdi. Onu da diyeyim. Yani son defa akşam buradan yürüyorum. Şu an saat neredeyse 10'a geliyor ve yataklarımızı açtık. Burası annemin yatağı. Şurası da benim yatağım. Bu gece de köyde geçireceğimiz 50 günün son gecesi. Bugün köyde geçireceğimiz son günümüz ve ben 6'da uyandım. Şimdi ise yine gidiyorum.
Şimdi eve geldik. Anneanne, gitmemize birkaç saat kaldı.
Anneanne. Evet çocuğum, ben de kayfaltı hazırlıyorum yavrum, yumurtayı haşlıyorum.
Nasıl hissediyorsun?
Yesinler yavrularım aç gitmesin diye, ne yapayım çocuğum? He.
Ellerine sağlık.
Allah hayırla gitmek nasip eylesin çocuğum.
Şimdi valizlerimizi hazırladık. Her tarafı da yazı yazdım şu şekilde.
Hakkını helal et. Helal olsun kuzum, helal olsun.
Evet, görüşürüz hanım.
Yani yanlış yok. Evet. <laughs>